Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün Bu Nedir Niçindir serimizin 8. bölümünde wattmetre niçindir buna bakacağız. Hemen hazırlamış olduğum slayta geçebiliriz. İyi seyirler. Wattmetre bir devredeki elektriksel gücü watt cinsinden ölçen ve ölçülen değeri görsel olarak gösteren bir alettir. Yaygın olarak kullanılan iki tür wattmetre vardır. Analog ve dijital wattmetre. Dijital wattmetreler likit kristal ekranda yani LCD ekranda güç kullanımını gösterirken analog wattmetreler bir ibre ve kadran vasıtasıyla güç kullanımını gösterir. Birçok teknolojide olduğu gibi günümüzde analog modeller daha az kullanılmakta. Dijital modeller daha fazla tercih edilmektedir. Bir wattmetre devrelerin doğru çalışıp çalışmadığını belirlemek için güç kullanımının izlenmesini sağlar. Bu bilgi büyük dirençli yüklerin kullanıldığı daha büyük tesisatlarda çok önemlidir. Wattmetre oldukça hassas bir cihazdır ve aşırı akım değerleri nedeniyle hasar görebilir. Çoğu elektriksel ölçüm cihazında olduğu gibi wattmetreler genellikle belirli bir gerilim aralığı içinde derecelendirilir. Wattmetre çeşitleri nelerdir? 2 adet wattmetre çeşidi vardır. Bunlardan birincisi analog wattmetre yani ibreyle gösterilen wattmetre. İkincisi de dijital wattmetre, LCD ekranla gösterilen wattmetre. Bu nedir, niçindir serimizin 8. bölümünün de sonuna geldik. Wattmetre niçindir bunu işledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.